Ekonomi bitmiş arkadaş, bitti. Bunların içi palavra. Başka bir şey yok. İnanmıyorum ne? Artık yeter yani. Haşişini kıçımızda kilotu da alacak. Yani daldaşak yazacağız. Vallahi daldaşak yazacağız. Ülke bitmiş abi. Yani ne bu? Allah reis zam yapmıyor, Allah zam yapıyor. Hele mantığa bak. Böyle mantığa bak. Böyle mantık mı olur yani? Yiyorlar yiyorlar gene de doymuyorlar ya. Zehir zıkkım olsun ahiret yesin. Sen kimin hakkını yiyorsun ya? Ben Allah hepsinin topunun belasını versin, bu kadar.
Bu kadar olmaz ki ya.
Geçeceksin sen o ayakları ya. Hemşerim bu rezillik şimdiye kadar düzelmedi. Nasıl düzeliyor ya? Ya hayır, inananlara aşk olsun, ben bir şey demiyorum. Yok böyle bir dava. Allah diye diye bizi ne hale getirdi. Böyle Müslümanlık mı olur ya?
Yani bu adam fakir dostu olmalı. Fakir buna oy veriyor ama bu fakir düşmanı.
Nedeni bellidir zaten, hırsızlıktan başka bir şey değil.
Düzelir düzelir. Niye düzelmez? Bu zamana kadar oldu, bundan sonra da olur inşallah. Bir sıkıntı yok.
Madem sen bu halkına bu zulmü yapıyorsan bu halk da gereken dersi sana sandıkta vermesi lazım.
Ekonomi bitmiş arkadaş, bitti. Bunların içi palavra. Başka bir şey yok. İnanmıyorum ne? Her seçimde milleti kandırıyor. Yok böyle yapacak. Sen 25 senedir yapmadınsa şimdi mi yapacaksın? Neyin peşindeler? Kimin eli kimin cebinde belli değil. Burada ben Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Ekibi bozuk, kadrosu bozuk. Buna el atması lazım. Bitti. Artık yeter yani. Ayrışma yapıyorlar, kutuplaşma yapıyorlar. Yok sen az yedin, sen çok yedin. Memleket ya bitti bitti. Haşişini kıçımızda kilotu da alacak. Yani daldaşak yazacağız. Vallahi daldaşak yazacağız. Ülke bitmiş abi. Yani ne bu?
2024 emekli yılı oldu dediler.
Ne emekliliği? Battılar. O bazı emekler var ya, onların şeyini biz çekiyoruz. Yani bu kadar yeter artık. Markete gidiyorsun, kimin eli kimin cebinde belli değil. Hayat pahalılığı dibe oturmuş. Yani bu ne? Ya bitti. Ne olursa düzeldi. Yani artık millet artık yani artık buraya kadar gelmiş. Millet isyan ediyor. Artık yolda da yürüyemiyorsun. Arkada seni yağmalama yapacak. Ülke bu hale geldi. Eskide tamam kuyruk vardı ama cebimizde para vardı. Şimdi para da yok. Hastaneye gidiyorsun, randevu alıyorsun. Bir ay sonra kanser olmuş bu adam. Ne zaman muayene olacak? Her şey bitmiş. Ondan sonra bir şey de oldu mu Allah sana fikir vermiş. Kul hakkıyla yanıma gelme. Allah ne yapsın? Bir şey de oldu mu Allah reis zam yapmıyor, Allah zam yapıyor. Hele mantığa bak. Böyle mantığa bak. Böyle mantık mı olur yani?
Allah yapıyor.
Allah yapıyormuş.
Reis yapmıyor.
He. Yani böyle bir mantık var mı ya? Bitirdiler ya. Yiyorlar yiyorlar gene de doymuyorlar ya. Zehir zıkkım olsun ahiret yesin. Sen kimin hakkını yiyorsun ya? Benim paramla bu sarayda şu kadar kat trilyon para gidiyor günde, biliyor musun? İş yok, güç yok. Emekli kiraları almış başını gidiyor. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Bir götü boklu daire 20 milyar. Ne demek ya? Bu ne ya? Yani bu Allah sonumuza Allah bunları ıslah etsin, ben bir şey demem. Bu ülkeye doğru düz bir adam, bir lider gelmedi. Muhalefeti olsun, iktidar olsun. Allah hepsinin topunun belasını versin, bu kadar.
Neden?
Bu kadar batan bir ülkede düzelir mi sizce? Bence düzelmez. Her şey o kadar tuhaf ki yani bu ülkenin gidişatına akıl erdirmiyor. Bakın bizim Tekirdağ'dan Ardahan'a kadar bu ülke bizim. Kime ne olursa kim acımaz? Acaba onu söyleyin bana. Şimdi kalkıp bu ülkenin üzerinde rant elde etmek, ben demiyorum ki kimse yemesin. Ama herkes eşit yesin ya. Bu kadar olmaz ki ya. Ben 10 bin lira, benim eşim 12 bin lira şu anda 11.800 alıyor. Ben oğlumu evlendiremiyorum ya. Böyle bir şey mi var? Bu kadar diyorum. Bu kadar. Adam 10 tane bilezik istiyor 25 gramdan. Ne yapalım biz şimdi? Ne yapalım yani? Hırsızlık mı yapacağım? Böyle bir yaşantı mı var? Varsa söyleyin ya. Bakıyorum herkes keyfinde. Kimse kimseyi düşünmüyor ki bu ülkede artık. Düşünülmeyecek kadar biz beter mi olduk birbirimize?
Yok kardeş amana gözünü seveyim. Ne düzelir yine bir şeydir. Böyle devam eder. Kim diye ben emekliyim baba. Günde iki tane makarna yiyorum aç karnıma. Ya adam biri bir torba makarna veriyor sat deyin. Satar mıyım eve götürdüm yiyorum. Şey yanı dağıt diye. Makarnacılar onlar makarnacı.
Abim sen nasıl değerlendiriyorsun?
Neyi?
2028'de ekonomi düzelecek diyor Ekonomi Bakanı.
Kim diyor?
Maliye Bakanı.
Geçeceksin sen o ayakları ya.
Niye abi?
Hemşerim bu rezillik şimdiye kadar düzelmedi. Nasıl düzeliyor ya? Ya hayır, inananlara aşk olsun, ben bir şey demiyorum. Yok böyle bir dava. Ben ta belediye başkanlığında da inanmıyordum, şimdi de. Allah diye diye bizi ne hale getirdi. Böyle Müslümanlık mı olur ya?
Ama ona rağmen emekli yılı oldu 2024.
Ben emekliyim. Ben emekliyim.
Bitirmedik emeklileri dediler.
Ben emekliyim, gidip hamal gibi çalışıyorum. Halen hamallık yapıyorum. Bana veriyor 10 bin lira ya. Hayır, daha bir şey varsa söyleyin yani. Kusura bakmayın da çok halen ayıp ya. Utanmadan halen şey diyorlar. Gerçekten hiç yakışmıyor. Diyecek bir şey yok. Hadi kolay gelsin.
Düzelmez. Eğer biz gelirsek düzelir. Gelmesek düzelmez.
Biz kimiz?
İmamoğlu. Onu bekliyoruz. Ama gelir. Ona inanıyorum.
Ne zaman ya?
2020 yok mu abi?
Öyle bir şey yok ya. Yok yok. Türkiye bitti bitti. Her tarafı sattılar bitirdiler ya. Ne kaldı ne? Ne kaldı? Emeklinin anasını ağlattılar be. 10 lira kime yeter? Yeter mi sana 10 lira? E? Onun bir kahvaltı parası değil onların ya.
Emekli yılı oldu diyorlar 2024.
Nak oldu. Onu geçsin şeye yedirsinler. Ne verdi ne? 3 lira şey vermiş, onu şey yapıyorlar. Bayram parası vermişler de onu payı. Biz Kılıçdaroğlu'nun yüzünden aldık o parayı biz. Kılıçdaroğlu olmasaydı o para bitmişti. Yoktu. Yok yok. Şimdiye kadar ben 20 yıl oldu emekli olalı, ben böyle bir para görmedim şimdiye kadar. Allah razı olsun Kılıçdaroğlu'ndan. Ama Kılıçdaroğlu dursaydı daha iyiydi. O adam olaydı daha güzel şeyler olacak. Nerede ezmemişler ya?
Hatta enflasyonun belli.
Enflasyon kaç para biliyor musun sen şimdi? Enflasyon ne kadar biliyor musun sen şimdi? He? Asgari ücretli bitti. Emekli bitti. Sağlık bitti. Ben bak prostat hastasıyım. Bir sene oldu Ümraniye'den gün aldım. Yazdılar halen de bana sıra gelecek. Ne zaman gelecek? Ne zaman gelecek? Diyor ki işte bak eskiden kuyruğa giriyorduk ama aynı günü işimizi bitirip geliyorduk. Şimdi sana adam şey vermiyor. Randevu vermiyor. Dolu diyor. Hep dolu diyor. Ben kalp hastasıyım. Prostat hastasıyım. Ama gidiyorsun devlette iş yok. Paran varsa var. Yoksa yok.
Ben kötü değerlendiriyorum. Zor.
Bu adam 20 yıldır iktidarda, her şey onun elinde. Bugüne kadar düzeltmemişse hiç bundan sonra düzelmez. Bu kesin. Bu gitseydi belki bir temel atılırdı. Ya şimdi onu demek zorunda. Yani o zaman ne diyecekler? Mecburu söylüyorlar. Yani bu olacağını sanmıyorum. Ben kiracıyım. Yani bir asgari ücret bir kira oldu. Ya bu nasıl düzenecek? Yani bu adam fakir dostu olmalı. Fakir buna oy veriyor ama bu fakir düşmanı.
Ekonomik diye bir şey kalmamış ki. Mümkün değildir. Şimdiye kadar niye düzeltmediler 20 sene iktidara, 21 senede iktidarda niye düzeltmediler? Yalan söylüyorlar. Nedeni bellidir zaten, hırsızlıktan başka bir şey değil.
Hangi ekonomi bakanı? Türkiye'de bakan görmedik ki biz. Hayır, biri çıksın desin ki ben bakanım. Türkiye'yi en güzel şekilde refaha kavuşturacağız. Biri çıksın desin ki biz de inanalım. Kimde inanacağız? Kavuşturacak mı yoksa batıracak mı? Bir kendisi kontrol etsin. Ondan sonra çıksın halka bir sorsun ben kimim, neyim? Onu bir sorsun. Ondan sonra çıksın meydana cirit atsın. Emeklileri mi ezdirmedi? Bak ben sana şunu söyleyeyim. Ben şu an EYT'de emekliyim. Tamam mı? Kiramı ödüyorum. 3000 lira borçlu kalıyorum. Elektriği, suyu, sonra doğalgazı nereden geldiğini bilmiyor. Emekli olduğum halde hala da çalışıyorum. Hala da 5 kuruş para bir yerde kazanıp da ülkeye borçlu kalmayayım ya da vergi varsa vergimi ödeyeyim. Çöp vergim varsa çöp vergimi ödeyeyim vesaire şeyler. Ama bugün çıkıp ortada eğer böyle bu şekil bas bas bağırıyorlarsa utanmaları gerekiyor. Bir kendisine baksın, bir ayda kaç tane maaş alıyor? Onu bir kontrol etsin. Ya da çıksın desin ki bir üniversite öğrencisinin cebinde kaç para var ya da bir lise öğrencinin cebinde kaç para var? Bunları bir sorsun. Ondan sonra çıksın halka yaptıklarını ya da yapacaklarını bir anlatsın halka. Yani Türkiye bırak düzelmeye, batağa gidiyor. Bugün Türkiye ekonomisine bakarsan, Avrupa ekonomisine bakarsan yani Türkiye batık durumda. Şimdi Türkiye kendisi alsa yabancı ülkenin borçlarını, Amerika'nın yani borçlarını ödeyemez durumda. Bir de o yetmemiş gibi çıkmışlar gitmişler, kurumu getirmişler İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na eve kurum. Sen hiç mi utanmadın? Koskocaman bir bakansın, nasıl gelip de burada bu lafları konuşuyorsun? Milletin evlerini bir kere teslim etmedin. Adamın evini başına yıkmışsın, gelmişsin burada ben bunu böyle yapacağım, bunu böyle yapacağım. Ha, bunlar bence utanmaları gerekiyor. Yani Adalet Kalkınma Bakan Partisi kendisi Cumhurbaşkanı ile beraber çıksın desin ki kardeşim ben istifa ediyorum. Bu ülkeyi en iyi şekilde yönetecek biri varsa çıksın. Ben de bunu destekleyeceğim. Halkımı refaha kavuşturacağım. Halkımı düzelmeye çalışacağım ama yok öyle bir şey. Yani bütün bunlara rağmen hala çıkıp ben bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım. Bakın bizim metroyu bile kapatmaya çalıştılar. Niye kapatıyorsun kardeşim? Ya bana da getir. Sen niye Kürdü, Lazı, Alevi, Çerkezi hepsini birbirine ırk ayrımı yapıyorsun? Etnik kökenlik ayrımını yapıyorsun. Bugün kimlikte ne yazıyor? Yani kimliklerimizde ne yazıyor? Eskide İslam yazıyordu. Var mı öyle bir şey? Yani öyle bir rejim getirdiler Türkiye. Öyle bir şey getirdiler. Biri çıksın Allah rızası için konuştuğu zaman ya üzerine kırmızı çarpı atıyorlar ya da hapse atıyorlar. Madem sen bu halkına bu zulmü yapıyorsan bu halk da Gereken dersi sana sandıkta vermesi lazım. Yani bir ikincisi bir husus. Ha, İmamoğlu'na gelirse İmamoğlu gerçekten de İstanbul için çalışma beceri içerisinde olduğu halde adamın önünü açmıyorlar. Niye açmıyorsun kardeşim? Sen neden korkuyorsun? Madem bu kadar korkuyorsun, tutsaklarını niye bırakmıyorsun? Ha diyorsun ki ben korkmuyorum, ben şuyum, ben buyum. O zaman Demirtaş'ı bırak, serbest bırak. Bugün ben bunu bütün samimiyetle söylüyorum. Türkiye'nin kaderi Demirtaş'ın elinde. Ha CHP'nin de suçu var. CHP'nin suçu ne? CHP eğer o gün o imzayı atmasaydı Demirtaş içeri atılmaz. Ha Demirtaş içeri atıldığı gibi intikamı da alındı. Bugün Kılıçdaroğlu nerede? Ha şimdi CHP'nin başına gelen şahıs sanki Kılıçdaroğlu'na çok mu bilgili, çok mu becerili? Değil. Bu kesinlikle yalandır. Bu değil. Bir de CHP'nin başına genel başkanı bu emanet genel başkan. Yani Türkiye'de bunu bilsin, halk bunu bilsin. Eğer Kürt kesimi olsun, ondan sonra Alevi kesimi olsun, Laz kesimi olsun, kim olursa olsun bu hepsi de bilmeleri lazım. Bu sadece bir emanet genel başkan olarak gelmiş. Konuşmayı bile beceremiyor adam ya. Onun için ben Türkiye'nin ekonominin düzelmeye beklentim yok.
Düzelir düzelir. Niye düzelmez? Bu zamana kadar oldu. Bundan sonra da olur inşallah. Bir sıkıntı yok.
2026 diyordu geçen sene. Şu anda 2028.
Fark etmiyor. Gelecek düzelecek diye bir şey yok. Düşündüğün zaman kime vereceksin? Hepsi aynı. Değişen hiçbir şey yok. Bence gene en iyisi bu.
Allah değerlendirmez, biz İmamoğlu'nun peşindeyiz. İnşallah değerlendirecek. Buna yani güveni yok. İyice güveni yok yani. İlla ki.
Peki ekonomi nasıl?
Vallahi bilmiyorum oğlum. Biz ona güveni yok yani.
Ekonomi.
He, biz ona güveniyoruz.
Ekonomi kimsenin aklı sarmaz. Ekonomi ne zaman düzelecek, düzelecek, düzelecek.
2028 diyor.
Oğlum 2028'de geldiğimiz 2029'da Allah'ın 28-29 ölmeye sanki. Keşke bu düzelse biz onu beklerdik. Başka bir şey değil yani.
Emekli yılı oldu dediler 2024.
Yok yavrum, emeklimiz neyi yok şimdi ha.
Emeklilik var mı?
Yok, 65'li kalıyor.
<laughs> Bu hayal yani, üretime dayalı olmayan bir ekonominin düzelme şansı yok yani bence.
2028'de. Peki, 4 sene var. Peki bu şeyi soracağım. 25 yıldır düzeltememişler. Bundan sonra nasıl düzelecek? Ben onu da merak ediyorum. Her gittikçe daha da kötü olacağını ben tahmin ediyorum. Çünkü zannetmiyorum. Ancak iktidar değişirse belki gelen iktidar değiştirirse olur, olmaz diye bir şey yok. Doğru söylüyor, insanlar inanıyor buna. Bir emekli maaşı, daha önce emekli maaşı aldığı zaman 10-12 çeyrek altın alabiliyordu. Şimdi 4 tane çeyrek altın alma şansı yok. Bir çeyrek altın 4000 lira. 4500 lira da 2 çeyrek. Nasıl olacak? 10 bin lira emekli maaşı alıyorlar. Çok imkansız, zor.
Ekonomi Bakanı
Ya yok, nerede düzelecek ekonomi? Böyle mi düzelecek? He? 10 bin lira maaş alıyoruz, nasıl düzelecek? Emekli kartı çıkaracağız. İndirimli kart. Yani maaş şeyi geldi. Seçim geldi. Nereye çıkarıyorsun? Bizden dalga geç.
Hiç inanmıyorum. Yok.
Neden?
Düzelmez.
Olamaz. İnanmıyoruz.
İnşallah düzelir de inşallah.
Ne olursa düzelir.
Düzelir düzelir. CHP gelirse daha düzelir.
Vallahi zor bu gidişle be.
Neden abi zor?
Çok zor. Şöyle baktığım zaman ustam yani kesinlikle yani inanmıyorum artık yani ya.
Umudumuzu peki neden kaybettik?
Umudumuz artık yani ya, ne bileyim yani şöyle baktığım zaman görüyorsun hep umut, şu yapacağız edeceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Hiçbir icraat yok yani. Yani görüyorsun ya, emekli yılı oldu ama tam tersi yani. Görüyorsun emeklilerin halini yani ya. Değil mi yani? Hiç emekli yılı diye bir şey, bir icraat yok, bir şey yok yani gördüğün gibi yani.
Bizim ne emeklimiz var ne şey var. Burada geliyoruz iş bekliyoruz, iş de yok. Bir çoluk çocuğumuzu kandırıyoruz öyle. Sırtımızda çanta alıyor geliyoruz akşam gidiyoruz.
2028'de ekonominin düzelmesi siyasetin değişimi olması lazım. Üst düzeyde mesela yöneticilerin ekonomi düzelmesi şöyledir. Eğer ki bu ülkede adaletli yargı, hukuk sistemi çalışırsa dışarıdaki ekonomi olarak Türkiye'mize gelir ve düzelir. Ama mutlaka sistemin değişmesi lazım. Yukarıda bir kere siyasi partinin değişmesi lazım. Şimdi ben bir Cumhuriyet Halk Partiliyim. Bunu da yakamda görünce de yani ben ülkem için konuşuyorum. Ülkemizin geleceği için, kadınlarımızın geleceği için, çocuklarımızın geleceği için, kadınlarımızın daha özgür bir ülkede yaşaması için bizim ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti'nde sistemin içinde gerçekten ileriye doğru bakış açıları geniştir. Ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun. Ekrem İmamoğlu gelirse her şey çok güzel olacak diyorum.
Düzelmesi bu şartlarda çok zor. Bir kira olmuş 20 lira. 5 senede bir tane istasyon açamadı. Daha açıyor. Onu da bize mal ediyor. Ben para alamadım. Neyi alamadın? Alamadın da bu kadar poster neye diktin buralara? Kimin cebinde bizim? Bilmiyorum valla zor bir şey. Ya ekonomi kolay bir şey mi? Düzeltmek kolay mı bu şartların altında? Kim ona kolay diyebilir? Kim gelip düzeltebilir ki? Bu adam düzeltmedi mi hiç kimse düzeltemez. Onun için bilmiyorum vallahi. İnşallah hayırlısı olur hepimiz için.